Hiç duygusal olarak sıkışmış, fiziksel olarak tükenmiş ya da zihinsel olarak bulanık hissettiniz mi? Bütün bu ruh hallerinden kurtulmanın anahtarı kendi bedeninizde bulunduğunu biliyor musunuz? Bugün hayatınızın her yönünü etkileyen 7 enerji merkezi olan çakraların kadim bilgeliğini keşfedeceğiz. Bu videonun sonunda iyileşmek, büyümek ve gelişmek için onların gücünden nasıl faydalanacağınızı anlayacaksınız. 7 çakra, insan bedenindeki enerji akışının serbestçe bir çakradan diğerine aktığı manevi gücün hayati merkezleridir. Omurganız boyunca hizalanan bu dönen enerji girdapları, fiziksel bedeniniz ve bilinciniz arasında köprü görevi görür. Bu enerji merkezleri bağışıklık sistemini güçlendirme, duygularımızı düzenleme ve hatta yüksek benliğimiz olan yükselmiş bilincimize bağlanmamıza izin verme gibi vücudumuzun tüm iç işlevlerini düzenlemeye yardımcı olur. Dengeli olduklarında yaşam gücü serbestçe akmasına izin vererek sağlık ve uyumu teşvik ederler. Ancak tıkanıklıklar duygusal veya fiziksel rahatsızlıklara yol açabilir. Her çakra kendine özgü bir titreşim frekansına sahiptir ve bu frekans belirli bir renkle temsil edilir. Tam omurgamızın en altında kuyruk sokumu bölgesinde yer alan kök çakra kırmızı renkle ilişkilidir. Temel işlevi omurga, bacaklar, ayaklar ve fiziksel bedenimizle ilgilenmektir. Toprak elementini temsil eder. Kök çakra sizin hayatta kalma çakranızdır. Ana konusu ihtiyaçlardır. Bu ihtiyaçlar en ilkel ve en temel ihtiyaçlarınızdan en karmaşık ve gelişmiş ihtiyaçlarınıza kadar uzanır. Fiziksel ihtiyaçlardan barınak, yiyecek, su, hava gibi fiziksel olmayan ihtiyaçlara anlayış, empati, yakınlık, önem gibi her şeyi kapsar. Bu çakranın veya enerji merkezinin birincil kaygısı güvenlik ve istikrardır ve bu çakra insanların topraklanmadan bahsettiğinde kastettikleri şeydir. Peki bu çakranın hizadan çıkmasına ne sebep olur? Bu çakranın hizasından çıkmasına sebep olan şey, evrende güven ve emniyet duygunuzun tehdit altında olmasıdır. Ayrıca bu çakra bir sosyal gruba olan aidiyet duygunuz tehdit altındayken, özellikle de çocuklukta tehdit edildiğinde tehlikeye girer. Bu çakranın nasıl işlediğini hayal etmenin yolu, fiziksel yaşamımıza kök saldığımızı ve yaşam boyunca köklü kaldığımızı hayal etmektir. Eğer bu süreçte herhangi bir noktada köklenme arzumuzu veya köklenebileceğimiz hissini engelleyen bir şey olursa, kök çakramız hizasından çıkar. Bu köklenme sürecini engelleyen şeyler arasında temel fiziksel veya duygusal ihtiyaçlarımızın düzensiz şekilde karşılanması ya da hiç karşılanmaması, dünyada veya ailemizle olan aidiyet hissimizin tehdit edilmesi, çıkarlarımızın göz ardı edilmesi, ya da herhangi bir durumda güvende hissetmememiz yer alır. Bu olduğunda fiziksele ve diğer insanlara karşı kopukluk hissederiz. Topraklanmamış, kaybolmuş, hayal kırıklığına uğramış, aidiyetsiz, derin bir güvensizlik içinde, motivasyonsuz, tükenmiş, agresif, savunmacı, sıkışmış, zayıf veya güçsüz, durgun, çaresiz bir yalnızlık içinde, karamsar, odaklanamayan, dağınık, tehlikeye açık, kaygılı ya da panik içinde, depresif, bolluktan yoksun ya da kıtlık hissi içinde, kin dolu, ilgisiz, travma sonrası stres altında ve kabuslarla mücadele eder hale geliriz. Kök çakranızı hizaya getirmek için insanlar hakkında çok temel bir önermeyi anlamanız gerekir. İnsanın güvenlik hissi temelde kişinin ihtiyaçlarının güvenilir bir şekilde karşılanabileceğine dair inanç kapasitesiyle ilgilidir. Eğer kök çakranızda sorunlar varsa, güvenli ve emniyetli ilişkiler sizin travma noktanızdır. Bu şu anlama gelir: huzurlu ve güvenli ilişkiler kurma konusunda bir uzman haline gelmelisiniz. Hayatınızda gerçeklik içinde ait olduğunuz bu güvenli ve emniyetli ilişkileri geliştirmeye başlamalısınız. Bedeniniz ile bağ kurun ve egzersiz yapın. Kök çakra fiziksel egzersizden en çok etkilenen çakradır. Yoga, fitness, qigong gibi egzersizler çakrayı dengelemek için idealdir. Sağ üstte bulunan karttan ulaşabilirsiniz. Kök çakrayı dengelemek için toprakla temas edin. Çıplak ayakla yürüyün. Pancar veya havuç gibi kök sebzeler tüketin ve içinizden güvendeyim, ihtiyacım olan her şey bana akıyor demeyi unutmayın. Göbek deliğinin hemen altında yer alan bu turuncu çakra su elementinin enerjisini taşır. Bu çakranın amacı mesane, böbrekler, üreme sistemi ve alt karın bölgesiyle ilgilenmektir. Aynı zamanda yaratıcılık, zevk alma ve duygusal denge bu merkezin anahtar kelimeleridir. Hislerimizin ve duyularımızın merkezi olup, bu da yaşamın beş duyu aracılığıyla keyfini çıkarmamızın itici gücüdür. Peki sakral çakranın hizadan çıkmasına tam olarak ne sebep olur? Temel olarak ilişkilerde karşılıklı bağımlılık ki bugünümüzde en yaygın ilişki tarzıdır. Sonuç olarak kendimize sınır koyarız. Kendimizi ve hissetme yeteneğimizi gömeriz. Böylece bu durumda yaşayabiliriz ya da daha doğrusu gerçekten yaşayamayız. Açıkça bu şekilde yaşamanın sonucu olarak artık içimizde enerji kalmadığını hissederiz. Sakral çakramızı ve diğer her çakrayı tamamen hizadan çıkarır. Bu çakra düzgün çalışmazsa mesane, böbrek veya pelvis bölgesinde sorunlar gelişirken duygusal anlamda da birçok etkisi vardır. İlişkilerde çekingenlik, cinsel isteksizlik veya ilhamım kaçtı hissi bu çakranın bloke olduğunu gösterir. Yani bir şey hizadan çıkmışsa bu yolda bir şey var demektir. O engeli kaldırırsanız doğal olarak iyileşme ve hizalanma yönünde akacaktır. Gözlerinizi kapatın ve hayatınızda kişisel gücünüz, kişisel arzunuz, kişisel hazzınız, yaratıcılığınız veya ilişkilerdeki kişisel gücünüzle nasıl hizadan çıktığınız konusunda netleşin. Bunu sorular sorarak ve ortaya çıkan cevapları görerek yapabilirsiniz. Örneğin, beni ne kısıtlıyor, kendimi nasıl kısıtlıyorum? Kendimi kontrol altında mı tutuyorum? Hangi duyguyu hissetmeme izin vermiyorum? İnsanların benimle ilişki kurmasını beklesem ne olurdu? Sakral çakranızı hizaya getirmek için istemenize ve istediğiniz şeye gitmenize izin verin. Eğer kendinizi istediğiniz şeylerden herhangi bir şekilde geri tutuyorsanız, bu belirli çakra boyunca enerji ve prana akışını kısıtlıyorsunuz demektir. Ne istediğinizi keşfedin ve ihtiyaçlarınızı karşılayın. Üretim tamamen bu çakrayla ilgilidir. Kendinizin ürettiği bir şeyi dünyaya koymanıza izin vermelisiniz. Resim yapan biri şeklinde olabilir, bir bina inşa etmek olabilir, bir fikir yaratmak olabilir. Siz ürettiğiniz sürece sakral çakrayı dengeleyebilirsiniz. İlişkilerinizdeki sağlıksız kalıpları ve dinamikleri, özellikle güçle ilgili olanları iyileştirin. Eğer sadece yapılması gerektiği için şeyler yapan türden biriyseniz veya sadece geçinmek için nefret ettiğiniz bir işiniz varsa, büyük ihtimalle sakral çakranız acı çekecektir. Sakral çakranızı hizaya getirmek için tutkunuzla mükemmel uyum içinde yaşamak için gerekli her adımı atmanız gerektiği anlamına gelir. Olumlamaları unutmayın. Harekete geçirmek için dans edin. Duygularınızı günlüğe dökün veya hayatın tadını çıkarıyorum, yaratıcılığım sınırsız gibi bir olumlamaları tekrarlayın. Karnın üst kısmında, midenin arkasında parlayan bu sarı çakra, ateş elementini yansıtır. Bu çakra, mideniz, karaciğeriniz, bağırsaklarınız ve sindirim sisteminizin düzgün çalışmasını sağlar. Bu çakranın amacı, inandıklarımız doğrultusunda bir hayat sürmemizi sağlamaktır. Bize yaşamda yön bulmamıza yardımcı olur ve hedeflerimize ulaşmak için gereken adımları atmamızı sağlar. Kısacası özgüven, kararlılık ve iradenin gücü burada saklıdır. Ve bu çakra açık olduğunda siz kontroldesinizdir. Ama çoğu insan için durum böyle değildir. Eğer ikinci tahminler yapıyorsanız ve nasıl karar vereceğinizi bilmiyorsanız ve sınırlarınızdan korkuyorsanız, hatta ne olduklarını bile bilmiyorsanız, evet demek istediğinizde hayır, hayır dediğinizde aslında evet diyorsanız, üzerinize basılıp yolunuzdan çıkarılıyorsanız ve gerçekten sizin için iyi olmayan şeylere razı oluyorsanız, solar plexusunuz bloke olmuş demektir. Bloke haldeki çakranız, Hayatınızı yönetirken bu normaldir. Dolayısıyla ilk tanımanız gereken şey kendime bakma hakkım var demektir. Bu kişisel sorumluluk ve hayatının kontrolünü ele almaktır. Onu kendim için çalışır hale getirmekle ilgilidir. Kimse bunu sizden daha iyi yapamaz. Siz karar verirsiniz. Dengelemeyi sağlamak için bu cümleyi kullanmanız, gerçekten içselleştirmeniz ve ne anlama geldiğini düşünmeniz gerekir. Ben hayatımı kimin yönettiğine karar veririm. Ben hayatımı neyin yönettiğine karar veririm. Ben benim için neyin işe yaradığına karar veririm. Ben seçerim. Ben karar veririm. Bunlar çakranızı açmanızı sağlayacak kelimelerdir. Aynı zamanda nefes egzersizleri yapmayı unutmayın. Burnunuzdan nefes alarak elinizi karnınıza koyun. Nefes verirken sizi engelleyen her enerjiyi dışarı atın. Ardından kendinize sorun. Sorumlu olmaya istekli misin? Karar vermeye istekli misin? Hayatının kontrolünü ele almaya istekli misin? Çünkü tüm iyi şeyler bununla geliyor. Ama o seçimi sen yapmalısın. Sıradaki aşama hayır demektir. Bunu söyleyebileceğiniz, bulabileceğiniz kadar çok yaratıcı yol bularak eğlenceli hale getirmek önemlidir. Hayır, olmaz. Keşke yapabilseydim. Belki başka zaman. Hayır, bu benim için işe yaramaz. Bunu sesli olarak ifade edin çünkü vücudunuza öğretiyorsunuz. Kalpten ve solar plexus'tan gelen olumlamalar ile boğaz çakrasını açıyorsunuz. Dünyaya sınırlarım ve kendi tercihlerim var. Buna bağlı kalacağım diyorsunuz. Son olarak gerçekten iyi işe yarayan yöntem, elinizi kalbinize koymak ve sadece ruhuma danışayım demektir. Dördüncü çakraya yani kalp çakrasına odaklanalım. Bu çakra göğüs bölgesinde bulunur. Kalp çakranız fiziksel bedeninizdeki 7 çakranın tam orta noktasıdır. Kalbiniz akciğerleriniz ve dolaşım sisteminizle ilgilenir. Koşulsuz sevgi, şefkat ve bağışlama burada filizlenir. Duygularınızı ifade etmenizi ve başkalarına karşı daha şefkatli olmanızı kolaylaştırır. Kalp çakrası, diğer çakralardaki olumsuz duyguları arındırarak enerji alanımızın pozitif kalmasını sağlar. Bu çakra açık olduğunda etrafınızdaki her şeyle derin bir bağlılık hissi yaşarsınız ve tüm şeylerdeki güzelliği fark edersiniz. Ancak bir tıkanıklık olduğunda kimseye ya da hiçbir şeye bağlı hissetmezsiniz. Hatta sevgilinize veya eşinize sevgi cümleleri söylemenize rağmen bunu ruhunuzda hissedemezsiniz. Sinirli, rahatsız, yorgun, huysuz hissedebilirsiniz. Genel olarak bağlantısız hissedersiniz. Fiziksel olarak gözlerinizde ışık yoktur, yüzünüzde bir gülümseme yoktur. Eğer isterseniz kalp çakranızı açmak gerçekten kolay olabilir. Bunu yapmalıyım, yapmak zorundayım gibi yaklaşımlar yerine bunu denersem nasıl hissedeceğimi merak ediyorum Gibi yaklaşımlar ile kalp çakranızı dengelemek çok daha kolay olacaktır. İçinizdeki çocuğu saklandığı yerden çıkarın. Bunu yapmanın en kolay yollarından biri gerçekten sevdiğiniz, tamamen keyif aldığınız ve hayatınızın en güzel dönemlerini hatırlatan bir müzik listesi yapmaktır. Bu sizi kalbinizi kapatmayı gerekçelendiren düşünceleri beyninizden çıkarır ve hayal gücünüzün dünyasına taşır. Burada kalbiniz yeniden açılabilir. Şarkı söyleyin. Çünkü şarkı söylediğinizde boğaz çakranızı açarsınız. Boğaz kalbin bacasıdır ve yüksek sesle şarkı söylediğinizde kalbiniz kendiliğinden açılır. Bu yüzden kendinizi farklı hissedersiniz. Dans edin. Birçok insan ben dans etmem der. Bunun sebebi kalp çakranızın kapalı olmasıdır. Açık bir kalp çakrasına sahip herkes dans eder. Sevdiklerinize sarılın, gül yağı koklayın ve sevgiyim, sevgiyi hak ediyorum gibi bir niyet belirleyin. Bunları yapmaya düşük bir motivasyonla başlasanız bile başladığınızda ruh halinizin değiştiğini göreceksiniz. Beşinci çakraya yani boğaz çakrası adından da anlaşılacağı gibi boğaz bölgesinde bulunur. Boğaz, tiroid, boyun ve çene ile ilgilenir. Bu çakra kendi özgün sesinizi bulmanıza ve onu ifade etmenize yardımcı olur. Sözlü iletişimde önemli bir bileşendir. Dürüstlük, kendini ifade ve dinleme becerisi burada şekillenir. Ayrıca ruhsal alemlerle ve sezgisel yeteneklerle bağlantı kurmanızı sağlar. Blokaj olduğunda konuşmayı kontrol edememe, çok fazla veya uygunsuz şekilde konuşma, başkalarını dinlemekte zorluk, hatta sır saklayamama gibi sorunlar yaşanabilir. Boğazınız sık sık ağrıyorsa, suskunluk eğiliminiz varsa veya yalan söyleme dürtüsü hissediyorsanız bu çakraya odaklanmalısınız. Kapalı bir boğaz çakrasının başka bir belirtisi ise gece uyanmalardır. Gecenin bir yarısı aniden uyanır ve nedenini anlayamazsınız. Endişe ve korku hissedersiniz. Bu, boğaz ve kalp çakrasının, kafa ve kalbin çakışmasıdır. Boğaz tıkalıdır. Boğaz çakrasını temizlemenin yolu oldukça basittir. Boğaz çakrasını neyin tıkadığını fark etmek ve anlamak çözümün ilk adımıdır. Bu yüzden boğaz çakrasını temizlemek için duygularınızı kabul etmelisiniz. Onlarla ilgili bir şey yapmanıza bile gerek yoktur aslında. Onları değiştirmeye çalışmayın veya onları geliştirmenize gerek yok. Sadece kabul edin. Bu yüzden şu soruyla başlayın. Neden korkuyorsunuz? Neye kızgınsınız? Tepki vermeden sadece ismini koyun. Örneğin, para kazanamayacağım için korkuyorum. İşe giremediğim için kızgınım. Bu soruları ve yanıtları yürüyüş yaparken kendinize söyleyin. Çünkü hareket ediyorsanız enerji serbest kalır ve dağılır. Boğaz çakrasını dengelemenin başka bir yolu ise şarkı söylemektir. Hayal kırıklıklarınızı, kırgınlıklarınızı, üzüntülerinizi, terk edilmişliklerinizi ifade eden şarkılarla başlayan bir playlist oluşturun.
Listenin sonlarına doğru eğlendiğiniz, mutlu olduğunuz, keyif aldığınız şarkılar ile değiştirin. Bu, boğaz çakrasını şarkı söylemekle gerçekten konuşturur. Boğazı gevşetir ve dengeyi sağlar. Kaşların arasında, alnın ortasında parlayan çakra genellikle üçüncü göz çakrası olarak adlandırılır. Lacivert veya menekşe rengiyle bilinir. Beyin, sinir sistemi, gözler, kulaklar ve burun ile ilgilenir. Sezgi, hayal gücü ve içsel bilgelik burada uyanır. Zihnin gücünü açığa çıkarabilir. Bu sayede kendi irademizle kendimizi iyileştirmeyi öğrenebiliriz. Peki çoğu insan için kapalı olan bu çakrayı nasıl anlayabiliriz? Şu soruları kendinize sormalısınız. Yeni fikirlere kapalı mısınız? Bildiklerinizi nasıl öğrendiniz? Gerçeklikten kopuk musunuz? Hayal gücünüz yok mu? Yaşadığınız olaylarda hiçbir çözüm yolu bulamıyor musunuz? Bunun gibi soruların yanıtları olumsuz ise 6. çakranızın çalışmadığının bir göstergesidir. Çünkü o çözümleri, bağlantıları, fırsatları, açılan şeyleri, size ilerleme yolunu gösteren şeyleri görür ve daima arar. Yani hayal gücünden yoksunsanız sürekli kafa karışıklığı, kabuslar veya iç sesimi duyamıyorum hissi yaşıyorsanız bunun olmasının nedeni 6. çakramızın bizden kaçırılmış olmasıdır. Kaçırılmış demek ne anlama gelir? Basitçe anlatmak gerekirse, örneğin haberler bize yanlı veya çarpık şekilde manipülatif bir perspektif ile gösterilen görüntülerdir. Bu görüntüleri alıyoruz. Bu görüntüler ile bize olan tek şey budur deniyor. Bu yüzden bunun ötesini algılamayı bırakıyoruz. Peki bunu nasıl düzeltebiliriz? İlk yapılacak şey televizyonu, telefonları kapatmak ve dışarı çıkıp etrafınıza bakmak ve mümkün olduğunca çok şeyi ayrıntılı olarak fark etmektir. Bir ağaca bakın, bir bahçeye bakın, mimariye bakın, gökyüzüne bakın, yemeğinize bakın, kıyafetlerinize bakın, insanların ne giydiğine bakın, arabalara bakın, hayatın geçişine bakın. Sadece bakmak ile kalmayın, baktığınız her şeyi fark edin. 6. çakranın aktivasyonlarından biri de sezgisel olmaktır. Sezgisel olmanın tanımlarından biri inceliği fark etmektir. Dışarı çıkın, bir parka oturun, etrafınıza bakın ve mümkün olduğunca çok ayrıntıyı fark edin. Rengi fark edin, dokuyu fark edin, tasarımı fark edin, yoğunluğu fark edin, şekli fark edin, enerjiyi fark edin. Ardından gözlerinizi kapatın, hayal etmeye başlayın. Alnınızın ortasında bir ekran var ve o ekranda hayal ettikleriniz oynuyor. Ne görmek istiyorsanız hayal edin ve o ekranda canlı bir şekilde oynamasını izleyin. Bu görselleştirmeler sizin sezgilerinizi geliştirecektir. Sezgilerin gelişmesi ve yapılan olumlamalar 3. göz çakrasının aktifleşmesini sağlayacaktır.
Başın tepesinde mor veya beyaz bir ışık olarak görülen bu çakra üst beyin ve sinir sistemi ile ilgilenir. Tepe çakrası evrensel bilince erişim sağlar. En yüksek gerçeğimizi fark etmemize yardımcı olur. Blokaj olduğunda ruhsal bağlantılarda zorluk, zihinsel sorunlar ve depresyon gibi durumlar ortaya çıkabilir. Hayata karşı ilgisizlik, anlam arayışı veya hiçbir şey hissetmiyorum duygusu bu çakranın bloke olduğunu işaret eder. Dengelemek için en uygun yol meditasyondur. Özellikle büyük resmi veya objektif bakış açısını yeniden kurmayı amaçlayan meditasyonlar ve egzersizler etkilidir. Sessiz bir ortamda oturun, yıldızlara bakın ve evrenle bir bütünüm diye tekrarlayın. Bu olumlamaların yanında bitkiler ve esansiyel yağları kullanın. Örneğin portakal çiçeği yağı, adaçayı, bergamot, cadı fındığı başlıca kullanabilecek ürünlerdir. Mineralleri kullanmayı unutmayın. Gümüş, demir, fenasit taşı başlıca örneklerdir. Nefes egzersizleri yapın çünkü nefes, aynı taç çakrası gibi fiziksel ve fiziksel olmayan arasındaki bağlantı gibidir. Spiritüelliği herhangi bir şekilde fiziksel yaşamınızdan ayrışmak veya kaçmak için kullanmayın. Bizler hiçbir zaman gerçeklerden kaçmak veya fiziksel yaşamdan ayrışmak istemiyoruz. Kabullenmek ve anlamak istiyoruz. Son olarak çakraların dengede olması, bedenimizin sağlıklı çalışması için kritik bir öneme sahiptir. Negatiflik ve stres bu merkezlerde tıkanıklıklara yol açabilir. Bu nedenle çakralarımızı dengelemek için meditasyon teknikleri uygulamalıyız. Böylece daha anlamlı ve dengeli bir yaşam sürebiliriz. Unutmayın, bu çakralar birbirine bağlıdır. Kök çakranız güçlüyse diğerleri daha kolay dengelenir. Bedeninizin verdiği sinyalleri dinleyin. Şu anda hangi çakranız sizinle konuşuyor?